Bizim ikinci gün ama bizden önce gelen birinci ekip var. Onlar bugün beşinci günleri.
Nasıl, yorgunlar mı?
Yok. Yani bu işin yorgunluğu olmaz, hissetmezsiniz. Sadece gece işte bir istirahate çekilirseniz o zaman yorgunluğu hissedebilirsiniz.
Devam, söndüreceğiz diyorsunuz yani.
Çalışacağız. Bitecek bu iş.
3-4 gündür buradayız. Mücadele ediyoruz. Allah'ım daha beterinden korusun inşallah.
Gözleriniz kan çanağına döndü.
Evet, uykusuzluktan, yorgunluktan ablam.
Ev yanırdı, evin içinə girdim. İnsan olduğunu baxdım, insan yox idi. Bayrağı gördüm, bayrağı çıxartdım. İnsan necə önəmlidirsə, bayraq da o qədər önəmlidir.